Enver, şimdi Netanyahu'nun basın toplantısından not geldi. Şunu söylüyor.
Ne diyor?
Hamas'a karşı savaşın ikinci aşaması dün gece daha fazla kara gücünün Gazze'ye girmesiyle başladı. Netanyahu, İsrail'in savaş hedeflerinin Hamas'ın askeri ve yönetim yeteneklerinin yok edilmesi ve rehineleri eve dönmesi olarak söyledi. Kara harekatını başlatma kararının hem savaş kabinesi hem de güvenlik kabinesi tarafından oy birliğiyle verildiğini söyledi. Tırnak içinde söylüyorum cümlelerini. Düşman topraklarında savaşan komutanlarımız ve askerlerimiz ulusun ve ulusal liderliğin arkalarında durduğunu biliyor vesaire vesaire. Yani aslında kara harekatının başlamış olduğunu söyledi.
Yani
Savaşın ikinci aşaması dediği kara harekatına dün gece başlamış gibi bir tablo çıkıyor buradan ortada. Şimdi
Netanyahu'nun açıklaması tam olarak şu. Bu yeni yaptığı açıklama. Sen de yayındayken yaptı değil mi? Şimdi yaptı Özel Bey.
evet, Enver yayında uğraşırken oldu.
Dün gece ikinci aşama başladı. Kara kuvvetleri dün Gazze'ye girdi. İkinci aşama başladı ifadesini kullanmış. Kara harekatı kararını savaş kabinesi oy birliğiyle aldı. Yani Enver bu kara harekatı ikinci aşama olarak başladı anlamı taşıyor herhalde. Yani çünkü kara harekatı kararını savaş kabinesi oy birliğiyle aldı diyor Netanyahu az önce yaptığı açıklamada. İkinci aşamaya da geçildiği söyleniyor.